Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tabii ki de bir oyun videosu çekmeyeceğim bu sefer. Nasıl konuşacağımı arkadaşlar başta şey yapamadım. Neyse arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kendime arkadaşlar GTA 5'i indirdim. Arkadaşlar. Ve ben de beyaz ekran hatası veriyor arkadaşlar. Eğer bunun nasıl olacağını biliyorsanız arkadaşlar ya video çekin, linkini bana gönderin arkadaşlar, ya da çekilmiş bir videonun linkini bana gönderin arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. İsterseniz göstereyim hemen o hatayı. Bakın giriyoruz. Evet. Ve arkadaşlar burada ben bunun nasıl yüklendiğini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi normal GTA 5 arkadaşlar. Size nasıl indirildiğini ben göstereceğim. <coughs> Evet. Hadi açıl. Evet, açılıyor arkadaşlar şu anda. Hikaye modumuz yükleniyor. Ha, yüklendi. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın bakın. Normal. Böyle oynanıyor normal şimdi. Ama bakın ne olacak şimdi. Bakın hiçbir tuşa basamıyorum yani. Yani bakın şimdi. Bakın. Ok diyorum ve beyaz ekran geliyor. Sonra böyle oluyor. Ve işte basıyorum. Her yere olmuyor yani. Arkadaşlar yani buradaki sorun bu arkadaşlar. Eğer nasıl yapılacağını varsa lütfen yorumlara bana ya videosu çekip linkini atın ya da nasıl yapılacağını gösteren bir videonun linkini atın arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bunu yüklemenden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.